Hayatına yön veren en büyük farklardan biri alışkanlıklarındır. Eğer başarılı insanların yaşam tarzına dikkat edersen, göreceğin en ortak alışkanlıklardan biri kitap okumaktır. Peki neden? Neden milyarder iş insanları, liderler, düşünürler, hatta sanatçılar bile kitap okumayı hayatlarının vazgeçilmez bir parçası haline getiriyor? Gelin hep beraber başarılı ve zengin insanların neden kitap okuduğunu hızlıca beş maddede inceleyelim. bir. Bilgiye hızlı erişim ve sürekli öğrenme. Kitaplar aslında zaman makineleridir. Bir yazarın yıllarca yaşadığı deneyimlerini, araştırmalarını ve düşüncelerini sen birkaç saatte öğrenebilirsin. Örneğin Warren Buffett gününün yaklaşık yüzde seksenini okuyarak geçirir. Neden? Çünkü bilgi biriktikçe güç olur. Sen her gün bir tuğla daha koyarsan, yıllar içinde sağlam bir bilgi kalesine sahip olursun. Başarılı insanlar öğrenmenin bir süreç olduğunu bilir ve kitapları bu yolculukta bir yakıt gibi kullanır. iki. Farklı bakış açıları ve hayat deneyimleri. Kendi hayatımızda sınırlı deneyimlere sahibiz. Ama kitaplar bize yüzlerce, hatta binlerce yaşamın kapısını açar. Tarihi okursun, geçmişte yapılan hataları görürsün, biyografi okursun, büyük insanların mücadelelerini anlarsın. Roman okursun, insan psikolojisini daha derinden tanırsın. İşte bu yüzden başarılı insanlar kitaplarla farklı dünyaları keşfeder. Çünkü büyük bir vizyon sadece kendi deneyiminden değil, başkalarının hayatlarından öğrenmekle mümkündür. üç. Dikkat, odaklanma ve sabır geliştirmek. Günümüz dünyasında dikkatimizi sürekli çalan bildirimler, sosyal medya ve ekranlar var. Ama kitap okurken zihninin dağılmaya yer bulamaz. Bir hikayeyi anlamak için sabırlı olmalı, bir konuyu kavramak için odaklanmalısın. Bu alışkanlık iş hayatında da seni öne çıkarır. Çünkü büyük kararlar hızlı düşünceyle değil, derin düşünceyle alınır. Başarılı insanlar bu zihinsel disiplini kitaplardan kazanır. dört. Yaratıcılık ve inovasyon kaynağı. Yaratıcılık yeni fikirlerin birleşimidir. Kitaplar da sana bu birleşim için malzeme sunar. Farklı alanlarda okudukça beyninde yeni bağlantılar oluşur. Mesela Steve Jobs Apple ürünlerini tasarlarken üniversitede aldığı kaligrafi derslerinden ilham aldığını söyler. Bir sanat kitabı bir iş fikrine dönüşebilir. Bir tarih kitabı liderlik vizyonunu geliştirebilir. Başarılı insanlar kitapları bir ilham kaynağı olarak görür.
beş. Kendi kendine yatırım ve kalıcı zenginlik. Paranı kaybedebilirsin, işini kaybedebilirsin, hatta çevrendeki insanları kaybedebilirsin. Ama öğrendiğin bilgi asla kaybolmaz. Başarılı insanlar bunun farkındadır. Kitap okumak maliyeti düşük ama getirisi sınırsız bir yatırımdır. Sen bir kitap okuduğunda sadece bilgilenmezsin. Aynı zamanda zihnini genişletir, kendine olan güvenini artırırsın. Başarı yolculuğunda en değerli sermaye işte bu içsel zenginliktir. İşte bu yüzden başarılı insanlar kitap okumaktan asla vazgeçmez. Çünkü kitap okumak sadece bilgi edinmek değildir. Bakış açını genişletmek, zihnini disipline etmek ve hayatına değer katmaktır. Sen de her gün birkaç sayfa okumayı alışkanlık haline getirirsen zamanla farkı göreceksin. Unutma, belki de hayatını değiştirecek o tek cümle henüz açmadığın bir kitabın içinde saklıdır.
Daha fazla bu tarz videolar için kanalımızı ziyaret edip bizi takip etmeyi unutmayın.